Merhaba sevgili Spor Toto severler. Sizlerle 19. haftanın fikstüründe birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta nispeten kolay bir hafta oldu. Çok fazla sürprizin çıktığı bir hafta değildi. Trabzon sadece mağlup oldu. İlk mağlubiyetini aldı. Bugün de Fenerbahçe ve Galatasaray mağlup oldu ki bunlar beklenen işlerdi. Zaten ikisi de perşembe akşamı maça çıkmıştı. Özellikle Galatasaray'ın yol yorgunluğu da vardı. Sivas gibi zorlu bir deplasmandalardı. Ama şunu eklemek isterim. Hak etmeyerek kaybetti Galatasaray. Sivasspor'un attığı golü yani ben çok tasvip etmiyorum. Atağın gelişmesinde Yatabare ilk pozisyonda o golü atsa tamam okey ama Yatabare Muslera'nın yerde olduğunu görüyor. Muslera'ya bakıyor. Ama golü atan oyuncu o kadar istekli, o kadar arzulu koşuyor, o kadar istekli top istiyor ki yani boş kaleye gol atmak için depar attı resmen. Çok saçma bir goldü yani. Ben berabere bitmesini beklediğim bir maçın bu şekilde sonuçlanmasından biraz hoşnutsuz oldum yani. Kuponlarım da yattı. Beraberlik oynamıştım. Spor Toto'da da 1-0 çifte şans almıştık o maça ama yani yine de mutlu olmadım. Zaten 12'de kaldık. 12'ye de çok fazla bir ikramiye vermedi bu hafta. Lafı fazla uzatmadan ben bu haftaya geçeyim en iyisi. Sonra videolar uzun oluyor. Bazı arkadaşların internet sıkıntısı olabiliyor. Ben söylediğim gibi pazartesi gecesi çekiyorum bu videoyu. Erken istiyordunuz. Bundan sonra erkenden çekiyoruz. Fikirlerimize değişiklik olursa yorumlardan belirtiyoruz. Sizler de abone olup destek verirseniz memnun olurum. Abone sayımızı 1000 yapmak gibi bir hedefimiz var. Bundan sonra her hafta pazartesi gecesi hesapta video yüklenecek. Zaten direkt ön izlemeyle yüklüyorum. Anında izlemeye başlayan arkadaşlar da olabiliyor. Hafta sonu geldikçe tahminlerini yapan arkadaşlar da gelip izleyebiliyor. Sadece sizlerden isteğim söylediğim gibi motivasyon amaçlı abone olursanız ben de hedefime daha kolay ulaşabilirim. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Fikstürü yorumlamaya başlayalım isterseniz. Bu haftanın ilk maçı Giresun Altay maçı Cuma günü. Her zaman söylerim, Cuma maçlarından ben çok korkarım. Yani genellikle tek almak istemem o günleri. Cuma'dan yattığın zaman çünkü Toto'nun bir anlamı kalmıyor. Direkt yatarak başlayınca hevesi kalmıyor insanın, yani takip edesi gelmiyor. Bu hafta da öyle bir maç koymuşlar ki aslına bakarsanız bu maçta ya tam böyle sürpriz olmaya ideal bir maç. Giresun Altay. İkisi ne yaptı geçen hafta? Giresun son saniye golüyle Adana Demir'e mağlup oldu. Deplasmanda 1-0 yenildi. Haftalar sonra mağlubiyetle tanıştı. Altay da kendi evinde Hatay'a karşı mağlup oldu. Söylemiştik zaten Altay Hatay'a karşı yüklenecek, açık oynayacak ve boşluklardan da Hatay bu maçta kazanma ihtimalinin yüksek olabileceğini söylemiştik. Keza öyle de oldu. Hatta bir tane de penaltı kaçırdı Hatay. 2-1 bitti maç. Ama burada işler değişiyor. Giresun mağlubiyeti aldıktan sonra ayakları yere daha sağlam basacaktır. Evet ama yani karşısındaki Altay Giresun için biraz risk taşıyabilen bir ekip. Altay bu maçta bence yüklenmekten ziyade kapanarak oynayacaktır. Giresun kilidi açmaya çalışırken Altay hızlı ayaklarıyla golü bulacağını düşünüyorum ben. Burada Altay'ın kaybetmeyeceğini öngörüyorum. İlk tercihim hatta galibiyet. Kendimi garantiye almak için Cuma günü olduğu için maç. İkinci tahminim de beraberlikten yana. Ama söylediğim gibi muhakkak ilk tercihim 2 bu maçta. Bütçesi olanlar da 0 eklesin. Ben de ekliyorum. Çünkü ilk maç olduğu için korkuyorum. Ben burada Giresun galibiyeti beklemiyorum. Hatta ben Giresun'dan şöyle bir 2-3 hafta galibiyet beklemiyorum. Çok iyi bir çıkış yakaladılar. İvmeleri güzeldi. Ama şimdi biraz gerileme sürecine girmeleri lazım. Ayakları biraz yere basacak onların da. Bu haftalarda beraberlikler, mağlubiyetler gelecektir Giresun'dan da. Gelelim ikinci maça. Kasımpaşa Sivas maçı. Yani Sivas'tan bahsettik zaten az önce ne yaptığını. Kasımpaşa'dan bahsedecek olursak Başakşehir karşısında mağlup oldular. Onlar da son dakikalarda yediler uzatmalarda. 2-1 bitti maç. Yani Kasımpaşa için işler bir türlü yolunda gitmiyor. Yani isteseler de istemeseler de o galibiyet gelmiyor Kasımpaşa adına. Bu şanssızlığı bu maç kırabilirler mi? Bilemiyorum yani Sivas ne yapar? Sivas da biraz toparlanmaya başladı. Sivas'ın zaten genellikle şu sıralar bir seri yapmaya başlar. Zor yenilir o Sivas. Geçen sezonda öyleydi. Böyle Kasım sonu Aralık başı gibi form tutar. Nisan'a kadar, Mart sonu, Nisan başına kadar iyi gider. Sonra işte tekrardan mağlubiyetler almaya başlar. Yine öyle bir seri yakalayabilir Sivas. Geçen hafta da bundan bahsetmiştim. O yüzden ben burada Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sizlere 0-2 çifte şans öneriyorum yine. İlk tahminim burada ben yani bu haftaki rehavetten dolayı ben berabere biteceğini düşünüyorum. Kasımpaşa da diş gösterecektir. Hatta büyük ihtimal bu maçta Kasımpaşa öne geçecek, öyle hissediyorum. Ama maçı Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şans ekledim. Üçüncü maçımız Trabzon Hatayspor. Trabzon sonunda mağlup oldu. Biz beraberlikte sürpriz aramıştık. Ama yenilerek sürpriz yaşattılar bize. Yani haftalardır söylediğimiz o Trabzon'un mağlubiyeti sürprizi bir yerde gelecek. Ama biz onu yakalayamadık beraberlik denediğimiz için. Şimdi Trabzon biraz daha ayakları sağlam basarak ilerleyecektir. Çünkü biraz yükselmişlerdi. İyi oynamayarak da kazanıyorlardı. İyi oynayarak da kazanıyorlardı. Genellikle iyi oynayarak kazanıyorlardı ama bazı maçlarda Trabzon'un kendi formatından biraz uzaklaştığı da oluyordu. Tabii bunda eksiklerin de payı büyük. Özellikle Gervinho'dan sonra sağ tarafta iyi bir boşluk var orada. Eksikliği çok fazla hissediliyor. Son maçta da Nwakaeme'nin bir sakatlığı olmuştu Antalya maçında. Yanlış söylüyordum, Antalya maçında. Erken çıktı oyundan. Ne olur bilmiyorum. Bir takip etmek lazım onun sakatlık durumunu. Açıklarlar hafta içi. Ona göre de bu maçın tahmini değişir. Ama ben kendi evinde Trabzon'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sakatlarından dolayı belki bir beraberlik olabilir. Çünkü Hatay da tehlikeli bir takım. O yüzden 1-0 çifte şans öneriyorum.
Dördüncü maç Konya Antalya maçı. Yani şu maç hakkında bunu söyleyeyim ilk. Bu iki takım sıklıkla berabere kalıyor yani. Aralarındaki maçlara bakarsanız son iki maç berabere, son 5 maçında 4'ü berabere bitmiş Konya'nın sahasında oynanan. Bir maçı da Konya kazanmış. Çok formda bir Konya var evet ama Nuri Şahin'le de ne yapacağı hiç belli olmayan bir Antalyaspor var. Söylüyordum beğeniyorum Nuri Şahin'le Antalyaspor'u diye ama Kayseri maçında rezil oynadılar dedim. Trabzon karşısında onlara güvenmedim. 0-2 girdim. Bu sefer Trabzon'u yendiler. Yani ne yaptıkları asla belli olmuyor. Genellikle iyi bir oyun yapısına sahipler. Özellikle sezon başına göre kıyaslarsak çok daha iyi bir oyun yapısına sahipler. Ama Antalya'da bu maç Freddy sakat, pardon cezalı. Freddy'nin yokluğunu hissedeceklerdir. Çünkü duran topları hep Freddy kullanıyor. Yani bir penaltı falan kaçırırlarsa muhakkak onun yokluğu hissedilecek bu maçta. Konya cephesine bakarsak yani gümbür gümbür geliyorlar. Karagümrük'ü yendiler. Biraz dengede giden maç vardı. 85'te olan kırmızı kart free kick sonucu free kick'ten gol atıp 3-1 öne geçtiler. Sonra 4 de yaptılar zaten. Yani buldu mu atıyor Konya. Antalya o boşlukları verecek mi? Önemli olan o. Antalya biraz topun arkasına geçecektir bu maçta. Yani Konya'yı biraz oynatmamaya çalışacağını düşünüyorum ben. Konya kilidi ne kadar geç açabilirse, ne kadar oyunu eline alabilirse o kadar iyi ama bu maç yine dengede gidecek gibi geliyor bana. Hatta gollü bir beraberlik bekliyorum. O yüzden aslında bu maça ilk tercihim 0. Ama çifte şansımı da eklemem gerekiyor. Süper Lig bu. Ne olacağı asla belli olmayan bir lig. Konya biraz daha göze hoş gelen futbol oynadığı için 1 ekliyorum. Tahminim 1-0 oluyor yani. 5. maç Alanya Adana Demir maçı. Yani Alanyaspor Malatya'yı 6-2 yendi. O maçı izleyememiştim işlerimden dolayı. Özetini izledim. Yani özetinde bile Alanya gümbür gümbür oynamış yani. Alanya zaten gününde oldu mu atıyor. Ama bazen de öyle bir şanssızlıkları oluyor. Girdikleri pozisyonları saçma sapan değerlendiriyorlar. Çok garip bir halleri var yani. Adana Demir aslında Alanya'ya diş geçirebilecek bir takım. Ama ben burada bütçe eksikliğinden dolayı direkt 1 ile geçtim. Çünkü kuponumu 256 liraya sabitlemem gerekiyor. Sadece 1 dedim ama bütçesi olanlar bu maça muhakkak 0 eklesinler. Hatta 2 de ekleyebilirler. Ya 1-0 ya 1-2 muhakkak bir çifte şans alın bu maça. Çünkü tehlikeli bir maç. 6. maç Galatasaray Başakşehir maçı. Yani Galatasaray tamam UEFA'da lider oldu. Çok güzel. Hepimiz sevinçliyiz, mutluyuz ama artık lige dönmesi lazım. Galatasaray ligde uzun bir süredir bir seri yakalayamıyor. Seriyi de bıraktım. Son 8 resmi maçta Galatasaray sadece bir galibiyet almış. O da Marsilya galibiyeti.
Yani Galatasaray'ın bir toparlanması lazım. Rakip bu duruma uygun bir rakip mi? Asla değil. Başakşehir çok tehlikeli bir rakip. Özellikle de Muslera eğer gerçekten bir ciddi bir sakatlığı varsa bu maçta Galatasaray gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşar. Çünkü Başakşehir girdiği pozisyonları değerlendirebilirse bu maçtan galip ayrılır. Galatasaray çünkü cevap veremiyor. Hücumda bir eksiklik yaşıyor. Bir tutuldular mı asla kendilerine gelemiyorlar. O yüzden bu maç biraz tuhaf bir maç olacak. Ben zevkli bir maç bekliyorum. İki takım da gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Ve bir tarafında kazanacağını düşünüyorum. Öncelikli tercihim aslında bu maçta Başakşehir galibiyeti. İkinci tercihim de Galatasaray galibiyeti. 1-2 çifte şans öneriyorum. Ama tabii ki de sıfırda değerlendirebilirsiniz. Yani ben Başakşehir'in erken bir gol bulursa maçı bırakmayacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray öne geçerse hani bir beraberlikte çıkabilir. O yüzden tahminim bu yönde. Gelelim 7. maça. Rize Malatya maçı. Ya işte fikstürde içinden çıkamadığım maçlardan bir tanesi. Ben bu maçta yani Rize içeride 4 maçtır galip geliyor. Geçen hafta kazanamamasını önermiştik. Biz Göztepe kazanır demiştik. Yattığımız maçlardan bir tanesiydi. Rize Göztepe'yi 3-1 mağlup etti. Tabi bunda ya biraz tartışmalı olan, aslında tartışmalı değil de istem dışı Halil'in gördüğü kırmızı kart da etkili oldu. Göztepe oyundan çok düştü o olaydan sonra. Ama burada şimdi karşılarında Malatya var. Malatya'da da ne olacağı çok belirsiz bu hafta. Hafta içi netleşecek. Şumudica son maçta yani istifa eder gibi hareketler yaptı. Bırakacak mı, ayrılacak mı? Her şey muamma yani orada da. Burada bırakmazsa o senaryoya göre düşünüyorum ben. Yine kapanan bir futbol oynayacağını düşünüyorum Malatya'nın. Kontradan Rize'ye karşı gol bulacağını düşünüyorum. Bu maçı kafamda oynadığımda Malatya bu maçı 1-0 kazanıyor. Ama işte kağıt üzerine baktığımız zaman Malatya'nın oyunu tutacağını düşünüyorum. Öncelikli tercihimi o yüzden 0 olarak ekliyorum. Ve Rize'nin seri galibiyetlerine devam edebilme ihtimalinin de olduğunu düşündüğüm için, çünkü Malatya asla güven vermiyor. Sadece iyi kapanırlarsa o maçtan bir puan çıkartıyorlar. Bir de işte kontra yakalamaları lazım. Rize bu şeye, bu nasıl diyeyim, bu profile uygun bir takım. Malatya kontra yakaladı mı, attı mı bu maçı götürür. Ama bunu yapabilir mi? Onu kestiremediğim için Rize tarafına gidiyorum. Ama hafta içi gelişmelerine göre yorumlarda ben bu maçı değiştirme ihtimalim çok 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 yüksek. O yüzden videodan sonra yorumlara da muhakkak bakın. Ben burada sadece Rize'nin içerideki serisine güvenerek bir ekledim ama hislerim tamamen bu maçı Malatya'nın kaybetmeyeceğinden yana. Yani 0-2 daha bana mantıklı geliyor. 8. maç Göztepe Karagümrük maçı. Yani Göztepe Olmuyor. Tam böyle seri yakalayacağız diyorum. Bir yerlerde iyi gidiyoruz diyorum. Bir şanssızlık oluyor. Geçen maç Obinna gördü kırmızı kart. Göztepe oyundan düştü ama galibiyeti kurtardı. Bu hafta Halil gördü 1-1 iken Göztepe oyundan düştü, mağlup oldu. Yani sürekli bir şeyler oluyor takımda. Bunda yönetimin de yeteneksizliği söz konusu diyeceğim. Çünkü yapılan transferler yetersiz. Ben bunları yazın söylediğim zamanlarda çoğu taraftar grubu çok güzel transferler diyordu. Gençleşmeye yöneldik, genç yatırım gibi oldu bu transferler diyorlardı. Ama şimdi herkes pişman. Umarım devre arasında çok iyi yerinde transferlerle Göztepe bir toparlanma sürecine girer. Çünkü lig çok sıkıntılı bir duruma gidiyor Göztepe için. Yani makas açılıyor, açılıyor arada. Göztepe kaldı yani aşağılarda. Hiç beklemediğimiz bir futbol oynanıyor. Toparlanması lazım. Bu maç toparlanması için ideal bir maç mı? Sanmıyorum. Rakip kağıt üstünde ideal ama Karagümrük kanatlardan oynamayı seven bir takım. Göztepe'nin beklerine baktığımız zaman Murat ve Berkan defansif zafiyetleri olan bir oyuncular yani. Yani hücum katkısı diyorsunuz. Berkan ligin en iyi hücum katkısı veren oyuncularından diyorsunuz ama bu Göztepe maçlarını izlemediğiniz için size öyle geliyor. Çünkü Berkan aldığı bütün duran topları öldüren bir oyuncu. Kornerleri genellikle kaleye vurur. Serbest vuruşlarda saçma sapan yerlere gönderir. Açtığı ortaların isabet oranı %10 falandır yani. 10 tane orta açıyorsa bir tanesine kafa vuruş yapabiliyor oyuncular. Murat'ı da hücum olarak düşünürsek çok fazla çıkan bir oyuncu değil. Defansif olarak Berkan'a göre biraz daha iyi ama onun da zafiyetleri çok fazla. Yani ben burada lafı fazla uzatmayayım, bu maçta üstünde çok durdum. Bu defansif zaaflardan dolayı ben Karagümrük'ün buradan maalesef galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Ve bir de şöyle bir seri var. Karagümrük bu sezon deplasman maçlarını bir yendi, bir yenildi, bir yendi, bir yenildi, bir yendi, bir yenildi. Son maçında yenildiği için bu maçı yine kazanacak gibi duruyor. Yani iki ihtimal birleşince Karagümrük galibiyetine yöneldim ben. Ama bütçesi olanlar bu maça 1-0'da eklesin. Çünkü Göztepe erkenden bulursa golü, yani oyun biraz daha dengede gidebilir. Ama benim tahminlerime göre Karagümrük ilk 20 dakikada golü bulup maçı götürecektir. 9. maç Kayseri Gaziantep maçı. Yani bu maçta çok düşündüğüm bir maç. Gaziantep'in deplasmanlarda henüz sadece bir puanı var. Bütün puanlarını iç sahada topladı. Bugün de Fenerbahçe'yi yendi iç sahada. Kayseri'de Beşiktaş'a karşı iyi bir oyun oynamıştı ama son dakikalarda arka arkaya yediği gollerle 4-2 mağlup oldu. Yani bunu kendi seyircisi önünde Kayserispor bir 3 puan peşinde koşacak burada. Evet, Gaziantep uygun bir rakip.
Ama ben bu maçta çok fazla beraberlik hissiyatına kapılıyorum. Yani gollü bir beraberlik bekliyorum. 1-1 gibi, 2-2 gibi. İlk golü de Gaziantep'in atacağını düşünüyorum. O yüzden ilk tercihim 0. Ama ev sahibi avantajından dolayı 1'e de yöneliyorum. 1-0 öneriyorum sizlere. Süper Lig'in son maçı derbi maçı, Fenerbahçe-Beşiktaş maçı. Şu anki gelişmelere göre Beşiktaş altyapı hocasıyla yola devam kararı aldı. Yani teknik direktör belli edene kadar altyapı hocası devam ettirecek. Büyük ihtimalle de derbi maçına o çıkacak. Fenerbahçe cephesinde de yani Trabzon yenilmişken kazanarak puan farkını eritme şansı varken yine kaybetti. Pereira ile nereye kadar gidebilecekler? İnanın bilmiyorum. Tam güveniyoruz Fenerbahçe'ye. Yani bu hafta kazanır, farkı azaltır diyoruz. Bahislerde alıyoruz, kuponlar yapıyoruz ama Fener yine bildiğimiz gibi yani şaşırtmıyor bizi. Ama derbi havalarında şöyle bir şey oluyor. Fener'in biraz şansı yaver gidiyor. Özellikle de Beşiktaş'a karşı genellikle kazanıyor. Son 10 maçta Beşiktaş bir defa kazanabildi burada. O da son maç 4-3 galibiyet almıştı. Burada genellikle çifte şansa gidilmesi gereken bir maç ama ben bütçemden dolayı gitmeyeceğim. Fenerbahçe'nin şansına güveneceğim. Sizlere yine bir öneriyorum bu maçta. Avrupa fikstürüne baktığımız zaman Everton Leicester City maçı var. Çok tehlikeli bir maç. Yani Leicester normal formundan uzakta bu sezon. Ne yapacağını çok kestiremiyoruz. Geçen hafta önerdik, kazandı. Ama deplasmanlarda ben çok güvenmiyorum. Everton'da yenildi yenildi gitti Arsenal'a karşı son dakikalarda attığı golle kazandı. Ben burada Leicester'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Sizlere 0-2 çifte şans öneriyorum. Tottenham Liverpool maçı. Tottenham bir haftadır falan maç yapmıyor. Konferans liginde de ligde de maçları ertelendi. Çok fazla korona vakası vardı. Ben yine şüpheliyim bu maçın oynanabileceğinden. Çünkü olan oyuncular, teknik ekip muhakkak ki birilerine bulaştırdıysa bu sayılar artacaktır daha. Spor Toto'ya eklemişler ama bence şahsi fikrim olarak ertelenme ihtimali de olan bir maç. Ve Liverpool'un formundan bahsetmeye gerek yok. Gümbür gümbür oynuyorlar. Bu maç ertelense de ertelenmese de ben burada bu maçın iki sonuçlanacağını düşünüyorum. Direkt 2 öneriyorum sizlere. İtalya Ligi'nden Atalanta-Roma maçını almışlar. Atalanta son 6 lig maçını kazandı. Güzel oynuyorlar. 3. sıraya kadar yükseldiler. Zirveyle 2 puan fark var aralarında. Roma'da bu akşam kendi evinde 2-0 kazandı Spezia karşısında. Ben burada Atalanta'nın formunu devam ettireceğini düşünüyorum. Direkt bir öneriyorum sizlere. Gollü bir Atalanta galibiyeti bekliyorum. İspanya'dan 2 maç var bu sefer fikstürde. Sevilla Atletico Madrid maçıyla başlayalım. Sevilla son 3 maçta evinde Atletico'ya mağlup olmadı. Bu sezon güzel bir iç saha performansı var. 6 galibiyetleri, 1 beraberlikleri var. Atletico da son maçta deplasmanda Madrid derbisinde de Real Madrid'e mağlup oldu. Yani pek fazla varlık gösteremediler maçta. İlk kornerlerini bile dakika 80 civarında kullandılar. Oradan siz anlayın yani son 10 dakika biraz baskı oluşturdular ama o da yetersizdi. 2-0 mağlup oldular.
Ben burada yine bir galibiyet çıkarabileceklerini düşünmüyorum. Oynanma oranları da yüksek. Atletico Madrid'de %45 oynanmış. Yani ben bu orandan direkt Sevilla'nın kaybetmeyeceğine çifte şans alıyorum. Sevilla'nın kazanması %29, berabere bitmesi %27, yani güzel bir oran. O yüzden ben direkt 1-0 aldım. Son maç Bilbao Real Betis maçı. Yani bütçemden dolayı tek geçtiğim bir maç. Bilbao evinde Betis'e karşı bariz bir üstünlüğü var. Son 10 maçının yanlış hatırlamıyorsam tamamını mı kazanmış, 9'unu mu kazanmış? Öyle bir istatistiği var. Ama Betis de bu sezon ligde iyi. Deplasmanda 5 galibiyeti var. Ben burada birbirlerine karşı yenişemeyeceklerini düşünüyorum. Maçın 1-1 gibi berabere biteceğini düşünüyorum ve direkt 0 girdim. Yani benim tahminlerim bu şekilde. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız bir fikir alışverişi yaparız. Söylediğim gibi hafta sonuna kadar yorumlar kısmını da takip edin. Fikirlerimde değişmeler olursa oraya ekleyeceğim. Çünkü erken çekiyoruz videoyu. Sakatlar, cezalar açıklandıkça, başka gelişmeler yaşandıkça onları da ona göre yorumlayacağız. Yorumlarda yazacağım. Ve eğer videoyu beğendiyseniz like atıp ve de en önemlisi abone olarak yani 1000 aboneye ulaşmama yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.